Herkese selam. BKM Kitap'tan ve Amazon'dan yine bir kitap alışverişi yaptım ve bu kitapları paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Videonun sonunda da kanalımla ilgili önemli bir açıklamada bulunacağım. Fakat videonun sonunda açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle yaptığım kitap alışverişini göstermek istiyorum. Amazon'dan iki tane kitap aldım sadece. Öncelikle onlardan başlayalım. Bir Avuç Toprak kitabını aldım. Martı Yayınlarından çıkan. Bu kitap aklımdaydı. Hep almak istiyordum. Şimdi kısmet oldu almak. 5 TL'ye ve oldukça uygun bir fiyata bu kitabın serisi var. Yani iki kitaplık bir seri. Bir Yudum Su da serinin ikinci kitabı. Distopik bir seri bu kitaplar. Oldukça da uygun fiyata satılıyorlar. Çok da güzel yorumları var. Distopik romanları seviyorum. Eğer bu kitabı beğenirsem serinin ikinci kitabı olan Bir Avuç Bir Yudum Suyu da almak istiyorum. Fakat baktığımda siteye Bir Avuç Toprak ciltsiz olduğu halde Bir Yudum Su ciltli olarak gözüküyor. Bir Avuç Toprağın da ciltlisi var mı diye baktım fakat göremedim. Birini ciltli birini ciltsiz yapmalarını da anlayamadım. Bu kitabı beğenirsem serinin ilk kitabı, ikinci kitabını da almayı düşünüyorum. Distopik kitapları seviyorum dediğim gibi. O yüzden de bu kitaba da bir şans vermek istedim. Okuyanlar varsa yorumlarda belirtirlerse sevinirim. Oldukça uygun bir fiyataydı. Amazon'dan 5 TL'ye aldım. Daha sonra BKM Kitap'ta da gördüm. Orada da 5 TL'ydi. Yani iki siteden de alabilirsiniz uygun fiyata. Amazon'dan aldığım diğer bir kitap ise Jodi Picoult'dan Cam Çocuk kitabı. April Yayıncılık'tan çıkan bir kitap. Jodi Picoult'un kitaplarını toplamayı düşünüyorum. 4 tane kitabı oldu. Çünkü bazı kitapları stoktan düşmüş, satışta gözükmüyor. Herhangi bir kitabını okumadım fakat çok seveceğimi düşünüyorum ben bu yazarın kitaplarını. O yüzden de stokta varken almayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi satış dışı olduğu zaman çok fahiş fiyatlara satıyorlar. Oldukça değişik konulara değiniyor Jodi Picoult. Bu kitapta uygun fiyata bulunca almak istedim. Fakat 20 TL'ye aldım ben bu kitabı Amazon'dan. Fakat daha sonra baktığımda 15 TL'ye düşmüştü. Amazon'da çok değişik bir fiyat politikası var. Bakıyorsunuz 2 saat ya da 3 saat sonra artmış fiyat, daha sonra düşmüş. Yani devamlı değişkenlik hali var. Ben uygun bir fiyata yakaladığımı düşünmüştüm fakat daha sonra daha da indi. Yani bu şekilde takip edebilirsiniz fiyatları. Cam Çocuk'ta çok güzel bir konuya değinmiş Jodi Picoult. Cam Çocuk'ta değişik bir hastalığa sahip bir çocuğun hikayesi anlatılıyor. Cam hastalığı denilen bir hastalık da çok kırılgan bir kemikleri oluyor bu hastalığa sahip insanların. En ufak bir şeyde bile kemikleri kırılabiliyor. İşte bu çocuğun yaşadıkları, hissettikleri, annesinin, babasının yaşadıkları, kardeşinin yaşadıkları ve doktorunun yaşadıkları, hissettikleri anlatılıyor. Yani birkaç ağızdan anlatılacak sanırım. Böyle farklı kişilerin farklı hislerini anlatan kitapları da oldukça seviyorum. Bu kitabı da beğeniyle okuyacağımı düşünüyorum.
Jodi Picoult'un kitabını da anlattıktan sonra diğer BKM kitaptan aldığım kitaplara geçelim. Kıyamete Koşanlar Kulübü'nü aldım BKM kitaptan öncelikle. İthaki Yayınlardan çıkan bir kitap. 17 TL'ydi sanırım. Kampanyadan aldım. Stephen King'in de Muhteşem Bir Keşif diye ön kapakta bir yazısı var. Oldukça beğenilen, bu da distopik bir eser. Bu kitap asteroidlerin dünyaya çarptıktan sonra olan kısmını anlatıyor. Yani asteroidler çarptıktan sonra kıyamet geliyor ve bir adamın ailesini kurtarmak için neler yaptığını, neler yapacağını öğreniyoruz bu kitapta. Rahatsız edici, yüreklerinizi dağlayacak ve elimizden bırakamayacağımız bir roman olduğu söyleniyor. Çok merak ettim doğrusu. Kapağı da çok hoşuma gitti. Diğer kitabım ise gerilim tarzında bir kitap. Ben gerilim tarzında kitaplar okumayı çok seviyorum. Bu alışverişimde de BKM kitaptan aldığım kitap alışverişinde genellikle psikolojik gerilim tarzında almışım kitapları. Bu da o kitaplardan birisi. Bu yazarın diğer kitapları Kapkaranlık Ormanda ve Yalan Oyunu adlı kitaplarını okumadım henüz. Bu kitap diğer kitaplarından daha iyiymiş. En iyi kitabı buymuş. Fakat Kapkaranlık Ormanda kitabı da bende var. Öncelikle hangi kitabını okumak istediğimi henüz karar veremedim. En iyi kitabından mı başlayayım yoksa diğer kitabından mı başlayayım? Kapkaranlık Orman'da başlamam daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü bu kitap daha iyiymiş. Öncelikle daha az beğenilen kitaptan başlarsam daha çok beğenilen kitabı daha çok beğenirim diye düşünüyorum. Daha sonra beklentim yükselir ve daha tad alırım diye düşünüyorum. Çok dediğim gibi çok beğenilmiş bu kitabı. Ben de bu kitapla değil olmasa da diğer kitabıyla başlayacağım ve bu kitapla devam edeceğim. Bu da İthaki Yayınlarından çıkan bir kitap. Sanırım 17 TL'ye almıştım yine bu kitabı da. Diğer aldığım bir kitap ise yine psikolojik gerilim tarzında bir kitap. Minka Kent tarafından yazılmış Sakın Unutma adlı bir kitap. Ön kapağında yazan yazı da çok etkileyici. Mutluluğun çok vurgulandığı yerlerde derin mutsuzluklar saklıdır. Oldukça etkileyici bir cümle. Bu kitap da çok sonu şaşırtıcı, oldukça gerim gerim gerdiren bir kitapmış. Gerilim kitaplarını dediğim gibi seviyorum ve sonu şaşırtıcı kitapları da çok seviyorum. Bakalım bu kitapta beni neler bekliyor. Eksik Parça kitaplarından çıkmış. Ve 7.90 TL gibi çok uygun bir fiyata aldım. Yorumlar da çok güzel olduğu için, gerdiği için bu kitapta, gerilim kitabı zaten. Bazı kitaplar o kadar da psikolojik gerilim kitabı olduğu halde çok insanlara Korku ya da gerilim unsurları vermiyor ama bu kitap veriyormuş. O yüzden de listeme ekledim. Diğer aldığım bir kitap ise Her Şeyi Bitirmeyi Düşünüyorum. Hep kitaptan çıkan bir kitap. 5 TL aldım sadece. Ve bu kitabın Netflix'te bir filmi var. Onu izlemedim. Bu kitabı izleyip okuyup daha sonra da filmini izlemeyi düşünüyorum. Bu kitapta gerilim. Sonu bunu da şaşırtıcıymış sanırım. Ve şaşırtıcı kitapları çok seviyorum. Bazen şaşırtıcı kitapların sonunu tahmin edebiliyorum. Fakat bazılarını da edemiyorum. Ama şöyle şaşırtıcı kitapları seviyorum. Bazı kitapların sonu gerçekten şaşırtıcı oluyor ama sonu tatmin etmiyor. Şaşırtıcı olmak uğruna saçma sapan şeyler yapıyorlar ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Tamam, şaşırtıcı oluyor ama saçma sapan bir sonla şaşırtmak hoş olmuyor. Fakat mantıklı bir şekilde şaşırtıcı bir son insanı gerçekten vuruyor. İşte ben böyle bir şaşırtıcı son istiyorum. Öyle bir şaşırtıcı son bulduğumda da çok büyük bir tat alıyorum o kitaptan. Şimdi diğer kitabıma geçelim. Yine gerilim tarzında, korku tarzında yazılan bir kitap. Drakul kitabı. Bu kitapta 2018 yılının en iyi korku gerilim kitaplarından biri olarak görülmüş. Hakkında güzel yorumlar vardı yine. O yüzden de bu kitabı da listeme ekledim. Çok uygun fiyattı zaten. 7.90 gibi TL gibi bir fiyatı vardı. Gotik roman. Ben pek gotik roman okumuyorum. Fakat korku gerilim sevdiğim için, bu da korku gerilim kitaplarından olduğu için bir şans vermek istedim kendisine. Diğer kitabım korku gerilim tarzında değil bu sefer. Freud'un Kız Kardeşi, Avrupa Birliği Edebiyat Ödülü almış bu kitap ve Nora Kitap'tan çıkan bir kitap. Nora Kitap'tan çıkan kitapları da beğeniyorum. Oldukça severek okuduğum kitaplar oldu Nora Kitap'tan çıkan kitaplardan. Kitabın oldukça etkileyici bir hikayesi var ve gerçek bir yaşam hikayesi. Gerçekten de Freud'un kız kardeşinin hayatını anlatıyor. Naziler şehri kuşattığında Viyana'da Sigmund Freud'a bir ülkeden çıkış vizesi veriliyor ve yanında götürmek istediklerinin listesini çıkartmasını istiyorlar. Ona o şekilde bir şans veriliyor. Freud da doktorunu, hizmetçisini, onların ailelerini, baldızını, hatta köpeğini bile seçerken kız kardeşlerini arkasında bırakıyor. Neden böyle yaptığına bir anlam veremedim. Niye herkesi çıkarıyor da en yakınlarını, iki kız kardeşini çıkarmıyor? Galiba iki kız kardeşi vardı. Burada yazmıyor da öyle diyor okumuştum bir yerde. Neden çıkarmamış? Çok merak ettim. Yani neden böyle bir şey yapmış? Bu kitabı merakla okuyacağımı düşünüyorum.
Ve o ödül de almış bir kitap. Diğer kitabım ise yine bir psikolojik gerilim tarzında yazılmış bir kitap. Hep kitaptan çıkan bir kitap. Yalnız bu psikolojik gerilim olduğu halde bazı yerlerde de kahkahayla gülmemize sağlıyormuş. Hem gerilim kitabı olup da hem de kahkahayla güldüğüm bir kitap hatırlamıyorum. O yüzden de bu kitabı çok merak ettim. Hem güleceğimiz hem gerileceğimiz bir kitap nasıl olabilir diye düşündüm. Ve bu kitabı da listeme ekledim. 7.90 TL gibi yine uygun bir fiyata aldım. Hep kitaptan çıkan kitaplar da güzel oluyor. Editinde de bir sorun olmuyor. O yüzden de bu kitabı da listeme ekledim. Korkunç olduğu da kadar da komik de, elinizden bırakamayacaksınız diye de arka kitap kapakta da yazıyor. Çok merak ettim. Hem güleceğiz hem gerileceğiz. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Diğer bir kitabım ise Kanlı Selfie, Chris Carter tarafından yazılmış. Bu yazarın daha önce başka kitaplarını da almak istiyordum. Fakat Pegasus Yayınları çok pahalı bir yayın evi olduğu için onları alamamıştım. Özellikle Haçlı Katil diye bir kitabı var. Onu almak istiyordum dediğim gibi ama Pegasus'un yayınları çok pahalı olduğu için onu almamıştım. Bu kitabı, Chris Carter'ın bu kitabı Arkat Yayınlarından çıkmış ve uygun fiyataydı. 19 TL gibi bir fiyattı. O yüzden de alayım dedim. Bu kitapla denerim. Çok beğenirsem diğer Pegasus'tan çıkan kitaplarını da alırım diye düşündüm. Oldukça ürkütücü bir kapağı da var ve bu kitapta arka kapakta diyor ki okuduktan sonra sosyal medyaya olan bakışınız değişecek. Kanlı Selfie okuduktan sonra sosyal medyaya olan bakışımız nasıl değişecekmiş okuyacağız ve göreceğiz. Yazar aynı zamanda kriminolog olarak da çalışmış. Kriminolog muydu yoksa farklı <laughs> bir şey, kriminolog, evet, kriminolog olarak da çalışmış. O yüzden de suç ve suçlular hakkında da oldukça bilgiye sahip. Bu kitaplarda da onları konuşturmuştur diye düşünüyorum. Şimdi son kitabımıza geçelim. Gözlerinin Ardında. Bu kitap da İthaki kitaplar tarafından, İthaki Yayınları tarafından çıkmış. 14.90 TL'ye aldığım bir kitap. Sonu çok şaşırtıcı diyorlar. Sonu için bile okunur deniyor. Ben de sonu dediğim gibi şaşırtıcı olan kitapları çok sevdiğim için listeye ekledim. Bu kitaplar dediğim gibi genellikle polisiye, gerilim, korku tarzında oldu. Aldığım bu kitapların hangisini daha çok beğeneceğim ben de çok merak ediyorum. Sonu hangisi daha çok şaşırtıcı gelecek, hangisi daha çok tat verecek, ben de çok merak ediyorum. Siz de polisiye, gerilim, korku seviyorsanız bu kitaplara bir bakabilirsiniz. Tabii okuyunca yorumunu yapacağım. O zaman daha sağlıklı olur tavsiye etmem. Şimdi ben de yorumlara dayanarak ve arka kapağa dayanarak sizlere bilgi verebiliyorum.
Evet arkadaşlar, benim aldığım kitaplar bu kadardı. Hepsini bir arada göstereyim. Oldukça güzel ve karlı bir kitap alışverişi oldu. Bir de BKM kitaptan çıkan kitaplarda bu sefer hasar, leke yok diye sevinirken bir de kitabı incelerken ne göreyim? Şöyle bir kitabın, bu en son gösterdiğim Gözlerinin Ardında adlı kitabın arka kapağında bir yırtık gördüm ve moralim yine bozuldu. BKM kitap yine moralimi bozmayı başardı. Madem bu kadar lekeli ve yırtık kitap geliyor, niye BKM kitaptan almaya devam ediyor diyebilirsiniz. BKM kitaptaydı en uygun fiyatlar bu kitapların. Daha uygun olan bir yer yoktu. Yine de bu riski göze alarak alışveriş yaptım. Fiyatları da uygun olunca hani çok yüksek fiyatlı kitaplar almıyorum. Çünkü hasarlı, lekeli geldiği zaman moralim aşırı bozulur. Daha düşük fiyatlı kitapları aldığım için lekeli, hasarlı gelse de moralim bozuluyor fakat yine de çok dert etmiyorum. Dediğim gibi çok pahalı kitapları BKM kitaptan almamaya çalışıyorum. Evet, şimdi videonun sonunda belirttiğim, videonun sonunda da söyleyeceğimi belirttiğim önemli açıklamaya gelelim. Biliyorsunuz bazı videolarda da görmüşsünüzdür. YouTube kanallarına vergi ile ilgili cezalar gelmeye başlamış. Özellikle çok kazanan YouTube kanalları bayağı bir ceza yemiş vergilerini bildirmediği için. Fakat 10 TL'de kazansanız, 1000 TL'de kazansanız, 500.000 TL'de kazansanız vergiyi vermek zorundasınız ve vergi mükellefi olmak zorundasınız diyorlar. Benim kanalım henüz para kazanmaya geçmedi ama çok az kaldı benim para kazanmaya geçmemem. 4000 saati doldurmama çok az bir şey kaldı ve o zaman para kazanmam aktif hale gelecek. Fakat ben para kazanmayı aktif hale getirmeyi düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi araştırdım. Yani çok az da kazansanız, çok da kazansanız yine bu vergiyi ödeyeceksiniz. Vergi ödemek isterim tabii ki ama bu yani bizim gibi küçük kanallar zaten az kazanacak. Hadi 2 ayda 3 ayda 200 TL kazansam, 200 TL'de kazansan ayda ödenecek para 1000 TL civarı, 1200 TL civarıymış. Yani çünkü muhasebeci ödeyeceksin, ona ödeyeceksin, buna ödeyeceksin, şahıs şirketi kuracaksın. Yani 200 TL kazancının olduğu halde sen 1000 TL ödeyeceksen 800 TL boş yere vermiş olacaksın. O yüzden ben hiç bu Para kazanmayı açmayı düşünmüyorum. Eğer çok abonem olsaydı ve çok izlenmem olsaydı o zaman açardım. Hani 2000 TL kazansam da 1000 TL'sini vergiye ödesem o zaman hiç sorun olmazdı. Fakat 200 TL kazanıp da 1000 TL vereceksek dediğim gibi hiçbir anlamı yok bunun. Daha sonra kanalım ileride büyürse ve daha çok kazanmaya başlarsa o zaman ben de para kazanmayı açarım. Zaten benim amacım para kazanmak için değildi. Bu benim çok sevdiğim bir hobim. Hobi de değil. Yani kitap okumak benim için büyük bir zevk. O yüzden de hem kanalda sizlere kitaplarla ilgili tanıtımlar yapmak, hem kendimi geliştirmek, hem sizlerden tavsiye almak, hem kitaplarla ilgili konuşmak için açmıştım ben bu kanalı. O yüzden de zaten bir çıkarım yok. Ben anlatmaya devam edeceğim dediğim gibi ama para kazanmaya açmadan anlatmaya devam edeceğim. Zaten buradan aldığım parayla da sizlere kitap çekilişleri yapacaktım. Kitap çekiliş, yani buradan aldığım paranın çoğunu da sizlere yine kitap çekilişleri yaparak verecektim. Fakat bu mümkün olmadı. Ben kitap çekilişleri de yapıyordum biliyorsunuz. Sizlere birçok kitap hediye ettim. Kitap kartı çekiliş, kitap hediye kartı çekilişi de yaptım. Şu aralar pek yapamıyorum çünkü PTT Kargo ile kitaplar çok uygun fiyata gönderiliyordu. PTT Kargo da zam yapmış ve fiyat çok uygun fiyata gönderilemiyor maalesef kitaplar. O yüzden de PTT Kargo'dan da kitap gönderemiyorum. Hediye kartı da kitap yurdundan alıyorum. Kitap yurdunda da fiyatlar, kitap fiyatları o kadar iyi değil. 100 TL üzeri de kargo bedava. Yani kargo da düşük bir fiyata değil. O yüzden oradan da pek alışveriş yapmadığım için size hediye kartı da alamıyorum. O yüzden hani çekiliş bekleyenler için şu an bir şey söyleyemeyeceğim. Şunu da söylemek istiyorum. Çekiliş yaptığım zaman abone olmak şartı falan söylüyorum. Bu da pek hoşuma gitmiyor. Çünkü çekiliş için abone şartı veriyoruz. Halbuki kendisi beni videolarımı izlediği zaman ve abone olduğu zaman daha çok hoşuma gidiyor. Kendisi isteyerek abone olmuş oluyor ve daha bilinçli bir abone olmuş oluyor. Bu öylesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, benim açıklama yapmak istediğim konular bunlardı. Dediğim gibi ben çıkar sağlamadığım için ve yine para kazanmadığım halde bu kanala devam etmek istiyorum. Fakat yine de sizlerin yorumlarını bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Çünkü iletişim halinde oldukça, etkileşimde oldukça güzel oluyor. Yoksa tek başına Konuşmak zaten benim <laughs> amacım değil. O zaman tek başına koyarım videoyu, çekerim, biter. Sizlerle etkileşim halinde bulunmak için bunu videoyu YouTube'a yüklüyorum. Sizlerden aldığım kitap tavsiyeleri de çok güzel oluyor. Gerçekten çok beğenerek okudum sizlerden aldığım kitap tavsiyeleriyle. O yüzden dediğim gibi yine tavsiyelerinizi, yine yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda, başka kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.